Şimdi bugün de Aizanoi Antik Kenti'ne geldik. Bu tarafta Zeus Tapınağı, Agora yerleşkesi var. Görmüş olduğunuz gibi çok eski bir köprü. Evet, köprü bayağı değişik bir yapıda yapılmış. Nereye gidiyoruz sarı kız?
Tapınaklara.
Evet, Aizanoi'ye doğru yola çıktık. Değişik bir yapı. Tabii zamanla köy yerleşkesi oluşunca şurada görmüş olduğunuz gibi bakın eski şehrin kalıntıları da buralarda yer alıyor. Evet.
Nereye gidiyoruz? Zeus Tapınağı'na gidiyoruz. Buraya girmek için karşıda işlemlerinizi yaptırıyorsunuz müze kartı olanlar.
Tabii müze kartınız mutlaka olmalı. Yani müze kart çok önemli. Türkiye gibi bir yerdeyseniz bu destinasyonlardaki bu güzel yerleri görmek için mutlaka sizler de müze kartı sahibi olmalısınız. Ve bu ayrıcalıklardan faydalanmalısınız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş Zeus Tapınağı'na doğru giriş yapıyoruz. Böyle birazcık ürpertici bir yapısı da var böyle. Bir yandan da burası aslında Aizanoi antik kenti oluyor. Karşıda da bu kentin devamı var. Buradan çıktıktan sonra da o tarafa gezebiliyorsunuz. Zeus Tapınağı'ndayız. Harika. Gerçekten tarihle bütünleşmiş bir yer.
Devam edelim. Tabii bu tapınağın bir de alt kısmı var. Oraya doğru da ilerliyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi. Evet. Gayet böyle. Evet. Gördüğünüz gibi harika. Tapınağa böyle giriş yapıyoruz. Ürpertici.
Evet.
Zeus Tapınağı'nın içindeyiz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi tapınağın içeriden pencereleri de mevcut. Gün ışığı vesaire alsın diye yerin altında gördüğünüz gibi muhteşem bir eser günümüze kalmış. Ve bir o kadar da ürpertici. Yukarıdan sürekli bir su alıyor. Büyük ihtimal böyle bir özelliği de olabilir. Ama çok hoş. Kesinlikle buraya geldiğinizde Zeus Tapınağı'nı gezmelisiniz. Mutlaka tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok güzel. Biraz daha yaklaşalım. Şu an zeminindeyiz. Evet. Kesinlikle harika. Evet, şimdi tapınaktan çıkış yapalım. Gerçekten içerisi çok güzeldi. Tapınak bu arada çok ürpertici. İçeride güvercinler vesaire var. Böyle kanat sesleriyle çırpınıyorlar. Gördüğünüz gibi. Ama çok hoş. Buram buram tarih bu olsa gerek. Şu görmüş olduğunuz duvarlarda Yunan yazıları, tarihin belgeleri, kanıtları, kalıntıları ne ararsanız mevcut. Mutlaka buraya geldiğinizde Zeus Tapınağı'nı ve bu tapınağın bu yeraltı mağarasını mutlaka görmelisiniz. Kesinlikle çok güzel. Korku filmi gibi değil mi?
Dünyanın ilk borsası olarak adlandırılıyor burası da. Milattan önceye dayanıyor. Görmüş olduğunuz gibi çalışmalar devam ediyor. Şu an biz geldik. Evler vesaire kapalı. Gezilemiyor. Ama büyük ihtimal 2-3 ay içerisinde tamamlanacakmış. Bakın ilk borsa İstanbul'da burada. O da buranın sponsorlarındanmış. Aizanoi, Zeus Tapınağı'nı gezdikten sonra burada gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor şu anda. Kazı ekipleri burada. İlk dünyanın borsası bu bölgedeymiş ve onu çıkarmak için faaliyetler gösteriyorlar. Burasını da gezdik. Tabii daha yapılıyor. Büyük ihtimal ilerleyen süreçlerde çok daha güzel eserler ortaya çıkacaktır. Biz bir yandan devam edelim. Şimdi şöyle meşhur taş köprüden geçerek yolumuza devam edeceğiz. Ne tarafa gidiyoruz?
Mozaik hamamına.
Mozaikli hamama gidiyoruz. Evet. Mozaikli hamamda tabii sıcak sular akmıyor olabilir. Yıkanamayabiliriz ama en azından bir hamamı görelim. Hamama giren terler mi terlemez mi? Ona da orada bakacağız. Evet. Şu köprüde çok enteresan bir yapısı var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Araç trafiğine kapalı. Ama sanki ortasından böyle at arabası vesaire geçebilir gibi bir düzenek yapmışlar. Ama köprünün her iki tarafında da tarihi eser ve kalıntılar var. Burada gördüğünüz gibi bakın. Şu taş duvarlar vesaire. Şurada yine bak antik kentin parçaları. Bu nehir boyunca devam ediyor. Burada da yine keza keza.
Biraz çamura bulanmış olabiliriz tabii ki.
Tabi buralar bu mevsimde çamurlu.
Yağmur.
Evet. Köprüden de geçtikten sonra hemen karşıda bizi bir tabela karşılıyor. Diyor ki Mozaikli Hamam, Sütunlu Cadde ve Macellum. Evet. Devam edelim bakalım.
Burada da bir köpüşümüz var. Ona da bir selam veriyoruz burada. Gördüğünüz gibi o da geleni gideni bekliyor buralarda. Yok şu anda. Gelirken verdik yemeğe bir şeyler ama giderken veremiyoruz. Hadi bakalım. Bay bay. Görüşürüz, tamam mı? Tabii mozaikli hamamın yolları da baya baya görmüş olduğunuz gibi sular altına kalmış. Bu arada sabah Kütahya'ya acayip yoğun bir yağmur yağdı. Biz de o yağmurdan nasibimizi aldık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çamurlu olan bu yollarda biz de bu tarihi yapıyı görmek için mücadelemizi veriyoruz. Bakalım mozaikli hamam gerçekten görmeye değer mi? Evet. Gördüğünüz gibi eski köy yapıları, köy evleri, gayet güzel bir doku var. Tabii korunması bir yandan güzel. Yolların doğal olması da öyle. Bakar mısınız şuraya? Bitişik nizam köy evleri. Değişik bir yapı. Evet, bu da köyün kedisi. Evet. Mozaikli hamama doğru ilerliyoruz. Evet. Roma hamamı. Roma bitiyor. Güzel de bir yağmur başladı. Şu an burada yağmura yakalandık. Evet, bunlar da Bazilika'nın yaprakları. Meşhur tarihi hamam. Evet.